Domuzları bana getirin. Söyledim, anladılar. <laughs> Tamam tamam.
Bunlar aslan parçaları bunlar var ya.
Onlar biliyorlar onları.
Hayır. Gel buraya.
Gel, Yakalayamıyoruz.
Gel. Gel.
Dedim ki yayınlamayalım. Çalarlar. Biz yakalayamıyoruz, nasıl çalacaklar dedi.
Gel. Gel Zilli. Gel Zilli.
Ama bu Erdi ile bu arası çok boş kalır. Siz yakın durun. Ali abi gönderiyorum oraya, yan yana durun, tamam mı? Domuz gelme ihtimali en azından var bu tarafa daha çok.
Sevgili izleyiciler, Karadeniz sahilinde, Trakya'nın Karadeniz sahilinde bir domuz avı yapacağız. Balkan postası ile uzun zamandır ava çıkmamıştım ama yıllarca birlikte av yaptığımız arkadaşlar Hasan Seçkin, Cemil Seçkin Başkan'la birlikte. Şimdi yerlerimizi aldık. Arkadaşlar bağ yaptılar. Biraz sonra av başlayacak. Köpekleri de az önce salmışlar. Köpekler de ize girdi diyor arkadaşlar. Herkese rastgele. Bakalım nasıl geçecek bugünkü avımız. Rastgele.
Geliyor, yüksekler de yukarı çıkıyor.
Böyle. Bak tam burada siper etti.
Böyle böyle geliyor. Hayır, bu karşıya geçecek.
Abi karşıda.
Buradan çıkışını.
Tamam çıkar buradan ama sen şimdi karşıdasın, çıktı böyle.
Buradan artık işte
Uzar gider, anladın mı? Ama şimdi burada en azından sağa mı kaçtı? Sen de sağa kayarsın böyle.
köpeklerin sesine göre öyle hareket ediyor.
Ya zaten büyük ihtimal bak ya Cemil amcanın ya bu araya gelecek. Ben o yüzden seni akşam burada bekliyorum. Bak burada çok ara açar gelir abi. Çok önde gelir yani.
Aynen köpeklerin önünde gelir.
Köpeğe aldanma. Çok önde gelir. Hadi rastgele. Rastgele.
Hasan diyor ki buradan diyor geçecek diyor muhtemelen, ya Cemil Başkan'ın oradan geçecek diyor. Ancak köpekler izdeymiş, köpeklerden önce gelir diyor, uyanık olun diyor. Biz de ona göre kendimizi Yüksel'le birlikte burada beklemeye alıyoruz. Hadi rastgele.
Ali abi. O tarafa git. Abi. Önünden geçti köpekler. Boş çıktı, boş çıktılar. 3-4 tane köpek adamın önünden geçti.
Geçti mi köpek?
Abi geçti ama boş çıktı. Öbür tarafa geçti.
Arkadaşlar düştü mü domuz? Şafak şafak.
Arkadaşlar az önce köpekler tek bir domuz getirdi. Yukarıda Şafak indirmiş. Şu anda elde bir domuz var. Bize doğru geleceğini umuyorduk ama köpekler yukarı sürdü, sırta doğru. Şafak da vurmuş domuzu. <laughs> Hemen av başlar başlamaz 15 dakikada bir domuz. Bakalım ne olacak, rastgele. Şafak tek domuzu muydu gelen?
Hala tek çıktı ama bilmiyoruz. Arkada olabilir. Köpekler geri gitmeye çalışıyor çünkü.
Anlaşıldı, rastgele, rastgele.
Orada.
Köpekler izi buldu. Hemen altımızda domuzun başında var.
Abi geçmeden karşı geçmez inşallah ya.
Hasan, domuz demin vurulan domuzun yanına doğru mu gidiyor?
Abi taş ocağın içini geçmiş galiba Şafak abinin demesine göre.
Avni'ye mi gidiyor?
Evet abi, şu an giderse o tarafa gidecek.
Anlaşıldı. Tamam mı enişte? Tombalıymış. Gel bakalım.
Şafak abi yine mi sen? Şafak abi burada bilet kesiyor. Stada giriş.
Hakikaten öyle.
Gel gel, gel oğlum gel.
Madem burasıymış.
Tırgı.
Direkt mi geldi?
Bir tane de aşağıdan geçti abi. Şuradan ona yetişemedim.
Ha, alttan geçti.
Uzak da o gerçi ama. Onun peşine giden köpekler geliyor zaten.
Evet. Hey, tebrik ederim.
Aynen.
Haydi oğlum. Erdem hangi yerde sesime geliyorum ben de bunu bağladım.
Sevgili izleyiciler, biz burada Ales'teydik. Hasan anons etti, size doğru geliyor, sınırdan geliyor dedi. Bizi geçti 100 metre ileride Şafak bir tane vurmuştu sabah. Aynı yerde bir tane daha vurdu. Bize gelmedi. Gerçi çok büyük domuzlar değil ama olsun yani, avda artık ufağına büyüğüne bakmıyoruz. Gayet güzel oldu. Av daha yarım saat oldu. Kulağımdan da dinliyorum bir taraftan. Yarım saat oldu. İki tane domuz var elde. Hadi rastgele bakalım.
Sevgili izleyiciler, köpekler domuzu buldu. Bu üçüncü bağ ama ormanın içi domuz dolu. Sınırdan geliyor. Devamlı bu şafağın vurduğu yer burası. Şafağı kovaladım oraya. Yeter dedim, biraz da ben vurayım. <laughs> Dolayısıyla şimdi ben burada beklemeye geçtim. Bekliyoruz. Rastgele.
Bir tane daha büyük geçmiş, onu göremedin mi?
Ben oradaydım başkanım.
He.
Bu ilk gelen domuzu ben buradan gelirken gördüm.
Tamam.
Ondan sonra koştum burada önledim onu.
Tamam.
Ötekisine köpekler geliyor dedim, onu görüyorum orada. O gene o arkadan inmiş aşağı, buradan karşıya geçmiş.
Hangi karşıya?
Burada karşıya şeylerle, taşlarla.
Oradan, kabloların oradan.
Oraya yukarı mı çıkmış öyle?
Tabii bak şurada iki tane kato var ya.
He.
Onun oradan yukarı çıktılar.
Gördün mü?
Gördün tabii.
İki tane mi?
Yok, bir tane tek.
Hasan köpekler nerede?
Bu parçadalar. Şu parça var ya, şu parça var ya.
He?
Domuz o parçaya girdi büyük ihtimalle.
O ne lan Hasan?
Hani? Nerede be?
Tam direğin oradan geçti ama arkaya doğru geçti ya.
Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en çok izlenen outdoor ve yaşam kanalı Yaban Televizyonu'nda bir Rastgele Ali Birerdinç programında bugün sizlerle birlikteydim. Trakya'nın Karadeniz bölgesinde yaptığımız avda iki tane domuz şu anda önümüzde ama bir tane de ormanda kaldı yaralı, onu alamadık. Yaralı değil, öldü de onu alamadık. Dolayısıyla bugünkü avımız da gayet güzel geçti. Yalnız bu arada size şunu söylemek istiyorum. Daha doğrusu arkadaşlara soracağım, bakacağım ne diyecekler. Biliyorsunuz yılbaşından itibaren vergiye zam geldi. Geçen sene kaç liraydı şafak vergi?
1600 liraydı abi. Bu sene 2400 lira olmuş abi.
Normal mi?
Kesinlikle normal değil. Bir de abi en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi kota alamıyoruz.
Evet, bu kota konusunu dur.
Kota diye bir şey bize yapmadılar, dayattılar.
Bu kota konusunu Cemil Başkan'a soralım.
Abi kotadan önce ben bir defa şu ilk önce şu yivli tüfeklere getirilen bu vergi zammı ruhsatla ilgili 55 bin lira seviyelerinde, yani yerli tüfekler şu anda yivli tüfekler 20 bin lira 25 bin lira seviyelerinde, ya iki katı bunun vergi. Ve bir de 5 yıl içerisinde 5 yılda bir alınan vergi.
Yazık.
Yani bir defa alınsa ömür boyu olsa tamam bir şey değil ama 5 yılda bir 50 bin lira ver, 55 bin lira şu anda bu sene 55 bin lira.
5 yılda bir.
Kota zaten başlı başına bir sorun o.
Kota bir rezillik benim gördüğüm kadarıyla.
Yani o muamma söyleyeyim. Onu kimseyle ilgili onun yani çözüm üreteceklerini zannetmiyorum. Şundan dolayı yani işte yeğenim alıyor bana izinleri falan. Yani 2 gün uğraşıyor, 3 gün uğraşıyor ancak izin. Bazen izin almadığım zaman da gitmiyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Anladım. Peki ama kota rezillik diyorsun. Vergiler, bir de pul parası çıkacak şimdi.
Ya pul parası çıkacak. O da ayrı bir sıkıntı. Yani ne diyeyim işte yani.
Anladım.
Yapacak.
Peki arkadaşlar bugün av gayet iyi geçti. Hasan sağ olasın, neler yaptın? Gel anlat bakalım.
Sağ ol Ali abi. Ayağına sağlık.
Vallahi Ali abi işte asıl Erdem bayağı uğraştı bugün de biz çok uğraşmadık. Erdem oradan saldı köpekleri. İki sefer sürü kaldırdılar. İşte iki tanesi burada kaldı. Bir tane de Erdemler içeride vurdu. Onu alamadık çok. Hava da müsait değil. Ama güzel bir avcılık oldu. Görüntü aldık. Şafak abi iki tane tüfek attı.
Şafak'la ben yer değiştim ama bende bir uğursuzluk var. Şafak vurdu, sen çekil oradan, ben geldim, ben vuracağım dedim. Bana çıkmadı.
Ali abi sen <laughs> domuzlar iki tanesi buraya geldi. Seni buraya gönderdik. Bu sefer domuzlar tam terse gitmeye başladı.
Benim ayağımda bir uğursuzluk var.
Ben anlamadım.
Yok, domuz kovar, domuz kovar bu. Domuz savar.
Domuzlar var ya hiç geçmeyeceği yerlere tam terse gitmeye başladılar.
Sağlık olsun. Sevgili dostlar, evet bugünkü avımız böyle geçti ama Balkan postasıyla yaptığımız, yıllarca birlikte yaptığımız avlarda çok güzel görüntülerimiz olmuştu. Şimdi sizi Balkan postasının avlarından Cemil Başkan'ın, Hasan'ın ve diğer arkadaşların çektiği görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelecek Rastgele Ali Birerdinç programlarında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum sevgili dostlar. Hoşça kalın.
Rastgele.
Rastgele.